Melek, beni dinlemen lazım.
Söyleyeceklerin neyi değiştirecek ki?
Bakışlarını değiştirecek. Ben bakışlarındaki umutsuzluğu görmüyor muyum sanıyorsun?
Benim umutsuzluğumun senin için ne önemi var?
O ne demek? Melek, sen benim her şeyimsin. Tabii ki önemi var. Dediğim gibi konunun bizimle bir ilgisi yok. Eğer ben o kızı gönderirsem belki de öldürecekler, bilmiyorum. Melek, tanıyorsun beni, ben buyum. Ben bir insanın hayatını hiçe sayamam. Yapamam.
Serhat yapma. Bunu yapma. O kıza acıdığını söyleme sakın.
Acımıyorum, sadece sorumluluk hissediyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum sana. Acımak değil bu.
Onunla evli olduğun için olabilir mi? Olabilir mi Serhat? Bence sen ne kim olduğunu ne de gerçekten ne istediğini biliyorsun.